Bölüm on yedide e, optimizasyon çeşitlerinden olan shape optimizasyona biraz bakacağız. Yine bir giriş yapacağız bunu aslında. Ben yine bunu büyüteyim. Ve şunu sırada edeyim. Şimdi shape optimizasyon dediğimiz bizim bu derste de gördüğümüz işte eğriler ve yüzeyler. E, Bunların aslında tasarımlarda bunlar, bunlarla modelleme yaptığımızda bu eğrilerin işte koordinat noktalarının değişiminin şekle etkisini e, belirlediğimiz optimizasyon çeşidi ve bu sayede şekilleri belirlediğimiz optimizasyon çeşidi aslında. Genelde işte hedefimiz bir ağırlığı minimize etme ya da hani yapısal taraftaysak işte compliance, yumuşaklığı minimize etme gibi şeyler olabilir. Ama ağırlığı minimize etmek isteriz genelde şeyde, optimizasyonlarda, özellikle mühendislik tarafından. Hedefimiz ne kadar az ağırlık o kadar iyi. Ve kısıtlarımız da stresler, deflection, shape, frequency olabilir. Burada otuz yılı aşkın, hatta belki kırk yılı aşkın şu anda bir research var, araştırma var. Ve şu anda aslında hem iki boyutlu şekillerde hem de üç boyutta hem otomotivde hem de aerospace endüstrilerinde oldukça gelişmiş metodlar, algoritmalar mevcut. Yazılımlar, C A D yazılımları bile optimizasyon süreçlerini aslında kendileri artık gerçekleştirmeye başladı. Şekil optimizasyonunu. Formülasyonuna bakalım. Yine işte bir fonksiyonu minimize etmek istiyoruz. Bunu göstermiştik zaten. Ve belli kısıtlarımız olacak. Ve şu A dediğimiz aslında burada bir de find yazarsak bulmak, bulmamız gereken tasarım değişkenleri. Onları şurada belirtmişiz. A'ları bulacağız. Ne için? Fonksiyonu minimize edecek ve constraint'leri sağlayacak şekilde A'ları bulmamız lazım. Ve burada biz şu objective fonksiyonun fully stressed olduğunu, yani doğru şekilde tanımlandığını varsayıyoruz. Yani bu çöz, çözülebilir bir fonksiyon diye varsayıyoruz. Özellikle structural optimizasyonlarda bir sonlu elemanlar analizi düşünün. Onun çözülebildiği varsayımıyla ilerliyoruz. Şimdi shape optimizasyonunda bazı yaklaşımlar var. Onlara bakalım nasıl bu optimizasyonu gerçekleştirebiliriz ya da daha çok aslında bu design variable'ları nasıl seçebiliriz? Orada başlıyor. Öncelikle diyelim ki şöyle bir işte yapımız var ve bunun şu şekillerini, yani dış şeklini mesela optimize edeceğiz. İlk seçenek burada noktasal koordinatlar. Yani bu geometri üzerindeki her bir noktasal koordinatı biz tasarım değişkeni diyebiliriz. Ve bunun koordinatlarını değiştirerek işte yukarı aşağı, sağa sola, ön arkaya, üç boyutta x, y, z değiştirerek bunun şekli değişir. Optimizasyonda ne yapacağız? İşte bunun üzerinde bir yükleme var. Yüklemeyi verdiğimizde son elemanlar analizinde ya da işte elle de hesaplama yaparsak belli bir stres dağılımı, gerilme dağılımı bulacağız. Gerilme maksimum olduğu yerler var. İşte bunları ağırlığı minimize edecek ve şeyini, e, akma dayanımını geçmeyecek şekilde bu stresler optimize etmek isteyeceğiz.
Tabii noktalar olduğunda bizim burada şöyle bir avantajımız var. Noktalar doğrudan aslında tasarım değişkenleriyle son elemanlar analizi arasında bir ilişki sağlıyor. Analitik formülasyon yapıp. Neden? Çünkü diyelim ki biz şurada meshlerimiz var, bakın. Bu meshlerin her bir noktasını değiştireceğiz diyoruz. Tekrar mesh'e atmanıza gerek kalmıyor. Çünkü tek bu noktayı, yani mesela şurada şu noktayı aşağı aldığınızda tüm mesh aslında otomatikman değişiyor. Ve bu böyle bir aşağı geliyor mesela. Optimizasyonda onu değiştirebiliyor o şekilde ve işimiz kolay. Yani mesh sabit kalacak ve noktaları değiştirdiğimizde mesh'in sadece boyutları değişecek gibi düşünebilirsiniz. Bu avantajlı. <clears throat> Dezavantajı ise bu noktada değiştiğinde bu mesh'ler, son elemanlar analizi bir ders alırsanız belki de çalıştıysanız bilirsiniz. Mesh'lerin belli şeyleri olması lazım. Açısal oranları olması lazım. Çok dar açılı ya da çok geniş açılı mesh'ler sonuç vermiyorlar. Ve bu mesh'ler bozulabilir. Bu, bu warp dediğimiz o. Yani çok daralabilir. O zaman işte sonuçlar doğru olmayabilir. Böyle bir dezavantajı var. Onu da dikkat etmek gerekiyor. İkinci yöntem şekli kontrol eden tasarım değişkenlerini kullanmak. Bu da aslında bizim Bezier eğrilerini düşünün. Bezier eğrilerinde buradaki noktaları kontrol eden kontrol vertexler var. Sadece o kontrol vertexlerin tasarım e, koordinatlarını tasarım değişken olarak kullanacağız. Oradan yarattığımız işte U değerleriyle yarattığımız koordinatlar otomatik kontrol vertexlerinden yaratılacak. Yani kontrol vertexlerini değiştirip optimum kontrol vertex değerlerini bulacağız ki bize o optimum şekli verebilsin. E, Buradaki avantajlar, sonuçlar genelde şey mantıklı ve tutarlı sonuçlar geliyor. Daha az tasarım değişkeni var. Çünkü işte burada işte on tane mesh noktası varken sadece mesela dört tane kontrol vertex ile bunu tanımlayabiliriz. Daha az tasarım değişkeni. Ve daha basit oluyor dolayısıyla optimizasyon. Tasarım değişkeni sayımız arttıkça maliyet artıyor. Çünkü çok fazla sayıda değişkeni değiştirmesi lazım. O problemli. Ama burada bu bir avantaj sağlıyor. Dezavantajı ise her tasarım iterasyonundan sonra şu mesh'i tekrar atması lazım. Çünkü mesh bozulacak aslında. Control vertex mesh'ten bağımsız olduğu için control vertex'leri değiştirdik. Geometri değişti. Dolayısıyla bu noktanın yerinin nerede olduğunu yeni, yeni geometri bilmiyoruz. Yani yeni bir geometri oluşturuyor aslında. Yukarıdakinde ise geometri aynıydı. Direkt geometri üzerindeki noktalar değiştiği için geometri aynı kalabiliyordu. Bunda ise control vertex değişince yeni bir geometri oluşturuyoruz. Şu mesh'i tekrar atmamız lazım. Mesh'i sürekli tekrar tekrar atmak tabii maliyetli. O yüzden remeshing after every design iteration demiş. Bu bir şey, maliyet sorunu oluşturuyor aslında. <clears throat> Ama şöyle, bu da şu buradaki dezavantajı gideriyor aslında. Çünkü mesh'i tekrar attığımız için böyle bir mesh'in bozulması gibi bir sonuç yok. Zaten yine güzel mesh atacak.
Öyle bir avantaj doğuruyor aslında. Bir de bizim tasarım değişkenleriyle direkt model arasında bir direct relationship yok. Burada hatırlarsanız direct relationship vardı. Çünkü direkt aslında geometrinin üzerindeki noktayı değiştiriyorduk. Şimdi ise mesela kontrol noktasını değiştirdiğimiz için direkt geometri üzerindeki nokta değil o. Onu üreten nokta diye düşünebilirsiniz. O yüzden bu indirect relationship olması da bir problem oluşturabiliyor hesaplama açısından. Birkaç makale örneği vereceğim burada. Eskilerden özellikle. Bakın ta bin dokuz yüz seksen ikide bile iki boyutlu otomotiv connecting rod'un şeyi var, optimizasyonu var. iki bin birde işte Noise Vibration Harshness, N V H diye geçiyor. Otomobillerde rollover crash için optimizasyon yapılmış. Bunlar eski şeyler. Bunlara bir bakalım. Bu makaleleri ben ders materyaline koydum. Oradan da merak ediyorsanız okuyabilirsiniz. Bu işte bu bin dokuz yüz seksen ikideki makale. Burada yaptığı şu piston, motor içerisindeki piston biliyorsunuz. Bunu bağlayan bir şurada şey var, rod var, bir ya da braket var. Bunun şekil optimizasyonunu yapacak. Bunu yaparken diyor ki ben spline curve'ler kullanacağım ve şöyle bir şeklim olacak diye. Tabii bin dokuz yüz seksen iki olduğu için tabii biraz daha iki boyut üzerinden ilerliyor. Ve şurada bakarsak şöyle bir şekil oluşturmuş basit. Bunu böyle bölgelere bölmüş bakın. Bir solid rod düşünmüş bu şekilde. Kuvvetleri vermiş. Buradan da fixliyor, büyük, sabitliyor büyük ihtimal. Ve bunun iki seçeneği var işte. Bir daha sık meshli, daha daha sık mesh olmayanı var. Pardon, şu geometriden aslında sık mesh oluşturuyor diye söyleyebiliriz. Şu bizim spline'larla oluşturduğumuz geometri. Şu aşağıdaki de onun mesh atılmış hali. Aşağıda da şu ortasına bir delik açmış. Çünkü ortası zaten boş olacaktır diye düşünüyor. Ve ortası boş halinde bir mesh atmış bir de. Bu ikisi için optimizasyon gerçekleştirecek. Ve burada gerçekleştirdiği optimizasyonda da eğrilerde bazı tasarım değişkenleri belirlemiş. Şöyle düşünün, o rod'un işte alt geometrisi mesela şu şekilde. Bunun bir A bir parametresi var. Sıfır noktasından aşağıya olan mesafesi diye vermiş. Bir de A iki parametresi tanımlamış. Bu da işte tam orta noktasına olan mesafe. Bunlara göre şu şekil değişiyor aslında. Yani bu parametrik değerlere göre kontrol vertexlerinin değiştiğini düşünün. B-spline'in. İkinci seçenekte parametre sayısını A bir, A iki diye tutmuş ama bu sefer A bir ve A iki ikisini de yükseklik olarak vermiş. Bunlara göre şuradaki kontrol vertexleri mesela tanımlanıyor diye düşünebilirsiniz. A bir soldan on santim içeride, A iki ise sağdan on santim içeride olacak şekilde vermiş. Yani farklı tasarım değişkenleriyle geometriyi tanımlamak mümkün. Onu göstermek için aslında bunu yapıyor ve ikisi için ayrı optimizasyonlar gerçekleştirmiş.
Şimdi fonksiyon A demiştik. Neydi? Şu yüksekliği bir tane değiştiriyor ve A iki değiştiriyor bir de. Yani A birin yükseklik değiştirme noktasını değiştiriyor aslında A iki ile. O zaman bize şöyle bir tasarım vermiş bakın. Yani yüksekliği bayağı artırmış. Yani sıfırdan yüksekliği düşünün. Ve içeriye doğru da neredeyse orta noktası yine aslında almış. Ağırlık sıfır nokta yetmiş altı gibi bir şey. Fonksiyon B ise bakın neydi? İki tane yükseklik. O zaman da şuradaki yüksekliği çok tutmuş mesela. Burada az tutmuş. Yani şunda mesela eşit geliyor, simetrik geliyor. Çünkü tek bir yükseklik var. Bunda ise iki farklı yükseklik var. Onları tutmuş ve sonuç yetmiş bir. Daha düşük bir şey gelmiş aslında. Minimize mass yapıyor. Ağırlığı düşür, düşürmeye çalışıyor. Function B'de bir tane daha sonuç bulmuş. O da direkt A bir ve A ikinin aslında bu şekilde yükseklikler verdiği. Neredeyse sıfır yani şöyle yükseklikler aslında düz horizontal'dan gelen yüksekliğe bakarsak. Bir de bu şekilde bir sonuç vermiş C şıkkında da. Gördüğünüz gibi farklı optimize değerler verebiliyor. Belki farklı noktalardan başladı bunlar da. Bir nokta burayı verdi, bir nokta burayı verdi. Ve şu daha minimum aslında baktığınızda. Ve fonksiyon B biraz daha faydalı gibi gözüküyor. Yani sizin belirlediğiniz tasarım değişkenlerine göre de daha iyi sonuçlar elde edebilmeniz mümkün. O yüzden bir optimizasyon problemi ya tasarım problemi çalışırken bunun tek sonucu vardır diye düşünmeniz doğru olmaz. Acaba şu alternatifi denesem nasıl olur diye kafanızda beyin fırtınası yapmanız gerekir. Mantıklı şekilde bu tasarım değişkenlerini belirlemek gerekiyor o yüzden. Ve bir de direkt bir tane sonuç bulduğunuzda tamam bu benim için optimumdur demek doğru değil. Acaba işte alternatifler neler? Onları düşünmek lazım. Bu en basit bir örnek. Ta seksen iki yılından hani söylediğim gibi üzerinden kırk yıl geçmiş ve hala bu şekilde optimizasyonlar gerçekleştiriyoruz aslında biz. Şimdi bir diğer örnek de bu N V H dediğim crash optimizasyonu. Bir otomobil var ve bunun çarpma analizlerinde sonuçlarına göre tasarımı gerçekleşiyor. Bunun da makalesi yine mevcut. Burada hani çok fazla detayına girmeyeceğim ama şey söyleyeceğim. doksan dokuz iki bin yıllarında yapılmış bu ve o zamanlar bile hani süper bilgisayarlar kullanılmış. iki yüz elli altı prosesörlü. üç gün hesaplama maliyeti olan bu çarpma simülasyonu çok uzun sürüyor. Bir önceki şunun simülasyonu çok hani basit ama burada üç boyutlu model var. Şöyle göstereyim. Şu arabanın full modeli bakın. Bunu çarptırıyorsunuz bir yere ve sadece lineer elastik bölgede değil plastik deformasyonlar da oluşuyor. Onları hesaplamak çok maliyetli. üç gün her üç gün süren hesaplama maliyetleri oluşmuş. Tabii şu anda yapsak bunu belki daha kısa sürecektir. Belki bir gün, belki yarım gün sürecektir. Ya da belki üç saat sürecektir, bilmiyorum. Daha kısa sürecek kesin. Ama o zaman bile üç gün sürede bunu gerçekleştirmişler. İşte titreşim sonuçlarına bakmışlar. Stiffness, rigidlik sonuçlarına bakmışlar ve bunları bunlara göre işte optimize etmeye çalışmışlar. otuz tane tasarım değişkeni var. Bayağı geri şey bu. İşte farklı şasi noktalarının kalınlıkları. Eleman sayısı altmış sekiz bin, not sayısı da altmış dokuz bin. Bayağı şu anlık hani karmaşık diyebileceğimiz bir son elemanlar analizi modeli.
Ve bir de roof crush yapmışlar buna. Roof crush'ta aslında tepeden şuradan buna darbe geliyor ve onun altında şu işte panellerin kalınlıklarını falan optimize etmeye çalışıyor. Ağırlığı minimize ederken dayanımını artırmaya çalışıyor ya da enerji emilimini, enerji soğurma kabiliyetini diyelim. Bir yere çarptığında bu enerjiyi aslında şasinin alması lazım ki içerideki insana darbe gelmesin. Bunda da mesela yüz yirmi yedi bin eleman yirmi tasarım değişkeniyle optimizasyonu gerçekleştirmişler. Toplamda yetmiş iki saatlik bir hesaplama maliyeti oluşmuş. Kütleyi on beş kilogram azaltabilmişler bakın bu optimizasyonlar sonucu. bin iki yüz elli beşten bin iki yüz kırka düşürmüşler. Şurada gördüğünüz işte roof'tan bir çarpma, tavandan çarpma simülasyon sonucu gibi görebilirsiniz. Yani dual frekansı yüzde on artırmışlar. Bu zaten hedefmiş. Ve stiffness'ı da beş, yüzde on, yüzde beş, yüzde on beş arasında iyileştirmişler. Ee, tavandan çarpma dayanımını da yüzde on beş artırabilmişler. on beş kilogram azaltmalarına rağmen. Bu güzel bir hani optimizasyon süreci. Belki on beş kilogram çok az diye düşünebilirsiniz ama yakıt maliyetini düşündüğünüzde ne kadar az ağırlık taşırsanız o kadar az yakıt harcarsınız. O yüzden avantajlı aslında. İşte burada design variable'ları gösteriyor bakın. Initial değeri. Şunlar hep şeylerin, bileşenlerin e, isimleri ve bunların kalınlıklarını aslında şu lower ve upper bound'lar arasında değiştirmişler. Initial değerler ve optimum değerleri burada göstermişler. Kalınlıklar aslında şunların. Bu şekilde bir optimizasyon süreci gerçekleştirmişler. Yine bunları yaparken işte demin bahsettiğim o optimizasyon algoritmalarını kullanıyorlar. O algoritmadaki objective function'ı hesaplarken son elemanlar analiziyle analiz yapıp onun sonucunu değerlendiriyor. Ve her iterasyonda o analizi yapıyor. O yüzden de uzun sürüyor aslında. Başka bir örnek de biraz daha güncel örnekler gösterebiliriz. Farklı bir alan, biyomedikal alanı diye düşünebilirsiniz. iki bin on dört yılından. Bunda da şu stentler var, damarlara takılan. Bu işte stentin mekanik, işte metalden yapılmış diye düşünebilirsiniz. Şu şeylerinin bu grid şeklinde bakın, ızgara şeklinde ve bunun şu çubuklarının şekil optimizasyonu. Bunu NURBS'e modellemişler bakın. Ya Bezier de düşünebilirsiniz. Şu kontrol vertex, başlangıç ve bitiş kontrol vertexleri. Geri kalanlar şunlar bakın. Bunu toplamda yedi tane kontrol vertex ile modellemişler. Şu eğri oluşuyor. Şurada kontrol poligonu görüyorsunuz. Yani derste gördüğünüz için hani bağdaştırabilirsiniz kolaylıkla. İşte NURBS'ün formülasyonu buydu. Ağırlıklar vardı hatırlarsanız. Şu P I dediğimizde bunlar aslında. Şimdi bizim elimizde ne var? yedi tane kontrol vertex var bu eğriyi oluşturan. Bu kontrol vertexlerin koordinatları tasarım değişkeni olarak kullanılırsa farklı şekiller elde edebiliriz. Bakın tüm şu şekiller alternatif olarak şu kontrol noktalarının koordinatlarını değiştirerek elde edilebiliyor.
Bunu biliyorsunuz zaten. Hatta kalınlığını da değiştirebiliriz şöyle. İşte ortada bir kalınlık vermişler. Bir de uçta. Bunu farklı değiştirmelerle yine şekil optimizasyonunda farklılıklar elde etmişler. Ve gördüğünüz gibi her kontrol vertex değiştirdiğimizde yeniden mesh atıyorlar bunlara ve mesh şeyi de değişiyor. Burada yaptıkları neleri bulmak istiyorlar? W bir, W iki, W üç, T N, T mid, theta side. T N, T mid, theta side dediği aslında T N, T mid kalınlıklar. Theta side de bir açıdır büyük ihtimal bunun. Belki şu, şu açıdır. Tam emin değilim şu anda. Bir de W diye bir tanımlama yapmışlar. Bu da koordinat değerlerinden biri büyük ihtimal. Emin değilim tam şu anda. Ha, şu ağırlık. Yani şu koordinat noktalarının aslında kontrol noktalarının koordinatları sabit düşünüp sadece şu ağırlıkları değiştirmişler NURBS'de. Ağırlıkları on üzeri eksi üç ile on üzeri iki buçuk arasında değiştirmişler. Ve şunların sınırlarını da vermişler. Ve bir objective fonksiyonu da maksimize etmek istiyorlar. Burada F R dediği işte streslere bağlı bir fonksiyon. Bunu da son elemanlar analiziyle hesaplayacaklar. Bunu yaptıklarında farklı tasarım alternatifleri var. F-radial deflection değeri, onu da incelemişler. Yani az deflect olması lazım herhalde bunun. Ve şurada gördüğünüz, şimdi burada multi objective var bakın. Bir F R'ı maksimize etmek istiyorlar. F R dediğimiz şu streslere bağlı bir şey. Bir de F radial. Yani radial displacement'ı. Belki şu, aslında şunun dışarı doğru olan displacement'ını maksimize etmek istiyorlar ki damar orada esneyebilsin. Ee, tabii burada şeyi hatırlarsanız bu, bu tür iki tane multi objective varsa ağırlıklarla bunları toplayıp işlem yapabiliyorduk demiştik. Ee, burada da farklı ağırlıklarda aslında denemeler yapmışlar. Yani şurada mesela işte sol taraf F radial, alt taraf F R. Şu ikisi F R ile F radial'ın e, grafiği. F radial daha önemliyse şurada bir sonuç çıkıyor. F R daha önemliyse şurada bir sonuç çıkıyor. Arada da önemlerine göre e, dağılımlar yapmışlar. Ve bu şekilde sonuçları belirlemişler. Başka bir örnek daha verelim. Biraz daha yine NURBS'le yapılmış bir örnek. Yani bu örnekte de yine shape optimizasyonu var. Ee, yine son elemanlar analizi var. Şimdi bir cantilever beam örneği var. Bu cantilever beam örneğinde demişler ki bizim boşluklarımız oluşacak. Şuradan kuvvetimiz var aşağıya, şuradan sabit. Bu boşlukları biz şekil optimizasyonu yapalım. Boşluğa şöyle bir şekil tanımlamışlar. Bu şekli de NURBS'lerle bakın yine kontrol noktaları var bizim derste gösterdiğimiz. Ve onlarla tanımlanan şekil var. Yani şu üstünde falan mesela şekil, o NURBS'ler tanımlanmış diye düşünün. Şu şekilde.
Ve bunlarla optimizasyon gerçekleştirmişler. Compliance, yani bunun rigidliğini artırmak istiyorlar ve compliance'ını minimize etmek istiyorlar kuvvet altında. Ve bakmışlar işte volume fraction'ı sıfır nokta beş kısıt vermişler bir. Yani e, hacim dolu hacmin yarısı kadar olacak. Bir de sıfır nokta üç katı kadar olacak diye. Şu sıfır nokta beş olduğunda şöyle ilerlemiş ve en son converge etmiş zaten burada. Compliance'da minimize olmuş. Azalıyor gittikçe gördüğünüz iterasyonlarda. Ve şu şekilde bir sonuç çıkıyor ortaya. Yani bu delikler şu şekilde alıyor. sıfır nokta üç yaptığımızda da biraz daha büyüyor aslında delikler. Şu şekilde almış. Burada daha aşağı iniyor diye düşünebilirsin. Bakın başta dikdörtgenler var. Ve onlar gittikçe değişiyor. NURBS, NURBS noktaları değişiyor aslında. Ve sonucu elde ediyor bu şekilde. Bunlar işte hani NURBS'deki kontrol vertex noktalarını burada tanımlamış, göstermiş. Nasıl değiştiğini, koordinatlarını değiştiriyorlar bunların. Bu şekilde sonuçlar elde ediliyor. Şimdi bunu neden yapmışlar? NURBS kullanarak shape optimizasyonu yaptıklarında elde ettikleri sonuç, topoloji optimizasyonunda da malzeme silerek aslında boşluk oluşturuyoruz. Malzeme silerek elde edilen sonuca eşit olduğunu göstermişler neredeyse bakın. Çok yakın sonuçlar elde etmişler. Ve demişler ki hani topoloji optimizasyonu yerine biz shape optimizasyonu ile de benzer sonuçlar alabiliriz. Böyle bir şey yapmışlar. Aslında buradaki avantaj şu, topoloji optimizasyonunda her noktanın bir tasarım değişkeni olması neredeyse milyonlarca tasarım değişkeni olduğu anlamına geliyor. Tasarım değişkeni çok olması da bunun hesaplama maliyetini artırıyor. Burada ise sadece şu kontrol noktalarını kullanıp tasarım değişken sayısını azaltıyorlar. İşte elle sayılabilir seviyede, on, onlar seviyesinde tasarım değişkeni var. O yüzden daha kolay hesaplama yapabiliyor bu aslında. Şurada ise binler seviyesinde belki tasarım değişkeni. O yüzden böyle bir avantajı olmuş. Evet, birkaç örnekle shape optimizasyonu göstermeye çalıştım. Umarım anlaşılır olmuştur. Özellikle derste gördüğünüz parametrik eğriler ve yüzeyler çok kullanılıyor bunun için tasarımlarda. NURBS'ler özellikle. Ama Bezier'le de yapabilirsiniz siz de. Özet verecek olursak işte shape optimizasyonu söyledik zaten. NURBS tabanlı shape optimizasyonu çok kullanılıyor özellikle. Siz de bu derste gördüğünüz işte eğriler, yüzeylerle bunu ileride belki kullanabilirsiniz. O yüzden bu konuda bilginiz olması avantajlı. Evet, burada bu konuyu da bitirdim. Kaydı durdurayım.